Abo. Kayganacığım geçmiş olsun. Duydum kaza yapmışsın, sana araba çarpmış. O kadar üzüldüm ki. Yani neredeyse nah burama bir öküz oturdu, öküz.
Yalan söyleme, keyiften ağzın kulaklarına varıyor.
Yalanım varsa vallahi senin ölünü öpeyim. Bak bu kadar da büyük konuşuyorum ha.
Ay! Allah cezanı imam selanı versin senin.
Ne oldu ya?
Elinin körü oldu, kırık ayağımın üstüne oturdu.
Abu, vallahi görmedim kaygana. Görsem oturur muyum hiç?
Defol git, gözün görmesin seni.
Aman be, sana da iyilik yaramıyor. Ne halin varsa gör. Pardon, iyi günler hanımefendi. Ben sizi hangi güzellik yarışmasından tanıyorum? Miss World mü yoksa kainat güzeli mi? Hangisi, hangisi?
Anlamadım.
Ağza bak ağza. Anlamadım mı? Yani diyorum ki siz güzellik kraliçesi değil misiniz? Ben sizi oradan tanıyorum değil mi kraliçem?
Çok tatlısınız. Yok, güzellik kraliçesi değilim ben.
Nasıl ya? Olur mu öyle şey ya? Siz bugüne kadar benim gördüğüm en güzel kadınsınız. Nasıl olur da bugüne kadar kimse takmamış size o tacı? Ama ben söz veriyorum, takacağım size o tacı. Yani taç yaptırıp taç takacağım. You can touch this, na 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 na.
Ay, çok şekersiniz. Şu sıkıntılı günümde beni güldürdünüz.
Öyle mi? Güldürdüm mü? <laughs> Ben öyleyimdir. Çok güldürücü, çok komik bir adamımdır. Tanışalım mı? Ben Kaya, Sinan Kaya, memleket Kartalkaya, geldim buraya Kaya Kaya. <laughs> Sizin adınız ne?
Arzu.
Oh ne güzel söyledin Arzu, bir daha söyle.
Arzu.
Arzu. Hayırdır, sorun ne Arzu Hanım, problem ne?
Annem hasta, refakatçi olarak kalıyorum ben.
Abo öyle mi? Ne kadar çok ortak yönümüz var. Benim annem de hasta. Ben de onun yanında 2 gün refakatçi kalacağım. Demek ki bu 2 günde bol bol görüşeceğiz. Ha?
İzninizle Sinan Bey, ben bir annemi kontrol edeyim.
Hadi tabii edin bakalım. Ben de bir anamı kontrol edeyim. Hadi bakalım. Oh oh oh. Hadi bakalım. Oh oh oh. Hadi bakalım. Oh oh. Abo. Anneciğim. Anneciğim. Bakın sizin için çiçek gettim.
Ne gerek vardı oğlum?
Aa, yo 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 yo. Sakın böyle konuşmayın, kalbimi kırarsınız. Siz benim annemsiniz. Ayrıca size bir şey daha söyleyeyim. 2 gün boyunca yanınızda refakatçi olarak kalacağım. Ne haber?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Şimdi ben hemen Gülbin'i arayayım, haber vereyim, tamam mı anneciğim? Bak açtım telefonumu.
Sinan arıyor. Alo Sinancığım, annemi ziyarete gittin mi yoksa Veli Efendi'de at yarışı mı izliyorsun?
Saçmalama Gülübük ya. Aşk olsun sana Gülübük ya. Aşk olsun. Sen hiç tanımamışsın beni. Ne işin var benim Veli Efendi'de? Tabii ki annemin yanında. Gülübük, ayrıca sana bir şey söyleyeyim mi? Ben 2 gün işe gitmeyeceğim. Annemin yanında refakatçi olarak kalacağım. Anladın mı beni?
Aa Sinancığım sen neler söylüyorsun? Şaka mı bu ya?
Bana bak Gülübük, sakın işe git falan diye ısrar etme. Annem bu durumdayken ben hiçbir yere gidemem. Tamam mı kardeşim? Hadi öpüyorum, hoşça kal.
Aa, Sinan'a bak. Annemi ne kadar çok seviyormuş ya. Allah Allah.
Ah canım oğlum. Meğer ben seni ne kadar yanlış tanımışım. Sen ne kadar melek kalpli bir adammışsın.
Evet, söylemesi ayıptır. Melek gibi bir kalbim vardır. Aslında arkamda iki tane de şeyim var, kanadım var da siz onları göremiyorsunuz. O yüzden bana melek diyebilirsiniz. Ha, ben bu arada Nuri Baba'yı ararım. Derim ki kayganan bu durumdayken ben işe mişe gelemem derim. Onun yanında kalacağım derim, haber veririm yani. Sen hiç merak etme. Tamam mı kayganacığım?
Sağ ol oğlum.
Anneciğim. Anneciğim.
Ay damatçığım, bu ilaçlardan herhalde. Nasıl uykum geldi? Uyursam sana ayıp olmaz değil mi?
Aşk olsun kaygana ya. Olur mu öyle şey? Sen uyu tabii, güzelce bir dinlen. Ben 7/24 başında nöbetteyim. Sen hiç merak etme. Bana bak kaygana. Ben sana bir ninni söyleyeyim mi? Dandini dandini dastana, kayganam girmiş bostana. Gitti bile karı. <laughs> Arzu tramvayım. Bekle beni. Vatman'ın Sinan geliyor. Tırın, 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 tırın.
Ay Sinan sen miydin?
Evet bendim Arzu. Bir gülü ancak bir gül çeker dedim. Sana bir gül getirdim. <laughs>
Ay çok tatlısın sen ya.
Öyleyimdir. Arkadaşlar bana kendi aralarında kaymaklı ekmek kadayıfı derler. <laughs> Bana bak Arzu, ben çok kötüyüm, hastayım.
Ay öyle mi? Ne hastası?
Senin hastan iyi olmam için günde 3 öğün senden almam lazım. Sabah, öğle, akşam senden 3 öğün Almam lazım. <laughs> Öyleyim.
Çok şekersin ya.
Arzu ne diyorum? Şöyle seninle sakin bir yere gitsek, seviyeli bir konuşma yapsak. Örneğin Avrupa Birliği sürecinde Türkiye'nin durumunu konuşalım. Ne dersin? Hı?
Ay ben bayılırım siyaset konuşmaya.
Vallahi mı? Çok hoşuma gitti. <laughs> Avrupa Birliği konusunda ne düşünüyorsun Arzu?
Ay bence oyalıyorlar bizi Sinan.
Oyalıyorlar değil mi? Oyalamasınlar bizi, oyalamasınlar. <laughs>
Ama Sinan Bey orun burun mıncırırsanız siyaset konuşamayız ki.
Ama Arzucuğum, siyaset başlı başına bir mıncırma sanatıdır. Yavrum, hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım. Oh, oh, oh. Hadi bakalım. Ah, uyandınız mı anneciğim? Ah, nasıl rahat uyuyabildiniz mi?
Ay damat sen beni ne çok seviyormuşsun da benim haberim yokmuş. Bir hastalandım hastaneden çıkmaz oldun.
Aşk olsun anneciğim, sevmez olur muyum hiç? Siz benim için o kadar önemlisiniz ki size bir şey olursa ben ne yaparım sonra? Bu arada sandalyede her tarafım tutulmuş. İzin verirseniz ben şöyle bir yürüyüşe çıkayım da bir açılıp...
Dolaş dolaş.
Hadi öpüyorum. Tırın tırınının abu. Tırın tırınının tırınının tırın. Her tarafım tutulmuş. Abu. Abu. Ah, Arzu, sen burada mıydın? <laughs> Ne yapıyorsun? Gazete mi okuyorsun?
Ay bugünkü falımı okuyordum Sinan.
Falın mı? Fal gazeteden okunur mu Arzucuğum? Ver ben senin el falına bakayım.
Ay sen fal bakmasını biliyor musun Sinan?
Bilmez olur muyum hiç? Ben bu işte profesyonelim. Bu işin kitabını yazdım ben. <laughs> Önce konsantre olmam lazım. Evet. Bugün esmer, uzun boylu, yakışıklı, pos bıyıklı, isminin baş harfi S olan bir erkekle yakınlaşacaksın.
Baş harfi S olan erkek. Ay kim acaba?
Kim olabilir Arzucuğum? Sinan tabii.
Çapkın şey ya.
Arzu, bu gece seni düşünmekten hiç uyuyamadım biliyor musun?
Ay Sinan sırnaşma ya, dur.
Olur mu öyle şey ya? Falında ne çıktı? Bugün Sinan'la yakınlaşacaksın, sırnaşacaksın çıktı değil mi ama?
Ay Sinan lütfen ya, benim bir erkek arkadaşım var ama.
Arzu, benim de erkek arkadaşım var. Osman Aga var, Seyit var, efendime söyleyeyim Arif var. Benim çevrem geniştir. Onlar bizim bak sırnaşmamıza engel oluyorlar mı?
Ay Sinan o anlamda değil. Erkek arkadaşım derken sevgilim yani. Hatta nişanlım.
Tamam Arzu, ben flört ettiği kadını baskı altında tutan erkeklerden değilim. Nişanlı da olabilirsin, hatta evli bile olabilirsin. Benim için hiç fark etmez.
Sinan sırnaşma ya, dur.
Ver bakayım bana bir alt dudak.
Alo.
Sana söylemem gereken bir şey var. Nişanlın hastanede abi. Bir adamla fingir diyor.
Ne diyorsun sen? Bittin sen Arzu, bittin.
Gerçi dolandırıcı Sinan nerelerde hiç görünmez ortalıkta.
Hiç sorma Osman. Vallahi Sinan hepimizi utandırdı. O vefasız dediğimiz Sinan dünden beri kaynanasının yatağının başucundan ayrılmadı. Ah! Hastanede şey kalıyormuş, bir refakatçi.
Vallahi ben ne şaşırdım ha. O kaynanasını ne kadar sevmiş bu adam ya.
Vallahi bence de öyle, helal olsun Sinan abiciğime. Kendisi kötü gün dostudur.
Yok yok, ben size katılmam arkadaşlar. Sinan'ın bulunduğu yerde mutlaka bir dalavera, bir üçkağıt, bir fırıldak vardır yani. Ben buraya yazarım, yakında kokusu çıkar. Nokta. Bitti.
Arzucuğum biliyor musun ben çok güzel ateş ölçerim. Termometre gibi adamım. Bir ateşini ölçeyim senin, ister misin? Gel bakayım. Oh, 37 derece. Ama asıl yanaktan daha iyi anlaşılır. Gel bakayım. 37,5 derece. Ama en doğru sonucu dudaklar verir. Ver bakayım.
Seni çapkın seni. Kandırıp dudağımdan öpeceksin değil mi?
Aşk olsun Arzu ya. Ben öyle hain bir insan mıyım? Öyle terbiyesiz bir insan mıyım? Yapar mıyım? Gerçekten ateşini ölçeceğim. Gel bakayım. Gel.
Neredeler?
İçerideler abi.
Ne oluyor burada?
Recep!
Abu, Recep kim ya?
Recep! Nişanlım benim.
Öyle mi? Tanıştığımıza çok memnun oldum. Sizin konuşacaklarınız vardır. Hadi bana müsaade.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya!
Ay Sinan ne oluyor ya?
Nişanlımla fingir demenin ne demek olduğunu göstereceğim sana.
Nişanlıyla fingir demek mi? Ümüğünü sıkarım senin Sinan! Vur abi vur!
Hangi cehenneme gitti bu? Hiçbir katta yok.
Recep kurban olayım elini kana bulama.
Sen sus Arzu. Hele şu namussuzu temizleyeyim. Sonra sıra sende.
Abi sen onu bunu boş ver. Sinan'ı bulalım. Sen o silahı bana ver. O namussuzu temizlemek bana düşer. O benim kocam nasılsa sen rahat ol, ben onu temizlerim.
Abla ben ikimizin yerine de temizlerim. Sen hiç merak etme.
Pardon, pardon. Pardon.
Profesör, hastayı kaybediyoruz. Acil yardım gerek. Gelin, gelin.
Ne yardım ya?
Hastanın bütün ciğerleri çöktü profesör. Nabız yok, kalp durdu.
Düz kontak yaptıralım, belki çalışır.
Düz kontak mı? Şaka mı yapıyorsunuz profesör? Araba mı bu?
Yavrum, arabayla insan hemen hemen birbirinin aynıdır. Nasıl akü bittiğinde şarj etmek gerekirse, kalp durduğunda da bir parça elektrik vermek gerekir. Ver bakayım elektriği. Sağ ol yavrum. Bir kere daha vereyim.
Hasta hayata döndü. Tebrikler profesör. Muhteşemsiniz.
Hastanın durumu nasıl arkadaşlar?
Aa, profesör.
Neden bu kadar şaşırdınız?
İyi ama siz buradaysanız bu kim profesör?
Ben de profesörüm, ben de doktorum. Adım Kaya, Sinan Kaya. Memleket Kartal Kaya. Geldim bu hastaneye kaya kaya. <laughs> Geçmiş olsun hemşerim.
İşte orada namussuz. Dur, dur, yoksa vururum.
Sinan!
Abu!
Al, al, götür.
Yazıklar olsun sana Sinan ya. Hani annemin başında refakatçi kalacaktın sen? Sen gitmişsin karıların başında bir refakatçi kalıyorsun.
Yok Gülübük, yanlış anlamışsın. Ben taze fasulye hakkında konuşma yapıyordum.
Ha, taze fasulye hakkında konuşuyordun. Taze fasulye!
Abu!
Buyurun. Ya gebertirim ya.
Evet,
Karakol taze fasulye dedi bana ya.
Efendim buyurun. Evet. Tamam, hemen geliyorum.
Hayırdır Nuri amca?
Yahu Sinan hastanede gözaltına alınmış.
Sebep?
Gene çapkınlık yapmış. Kadının nişanlısı basmış, ortalık karışmış. Of, neler çekiyoruz bu çocuktan, neler.
Ben size demedim mi, buraya yazmadım mı? Sinan eğer ki bir iş yapar, onun altında mutlaka bir çapanoğlu vardır yani diyerek de bak yazdım buraya, ben yazdım. <laughs>
Yazıklar olsun sana Sinan, bana bunu nasıl yaptın ya?
Ya Gülübük, ben bir şey yapmadım.
Gülbin kızım, karakolda olduğunu unutma. Bir dur şu meselenin iç yüzünü bir öğrenelim.
Komiserim, ben bu adamdan şikayetçiyim. Nişanlımı ayartmaya kalktı.
Ne ayartması ya? Gülübük, yanlış anlaşılma var. Komiserim ben ayartmadım kimseyi. Ben sadece bu hanımefendinin böyle ateşine bakıyordum.
Senin ümüğünü sıkarım.
Dudağını dudağına değdirerek mi ateşini ölçüyorsun? Namussuz!
Kardeşim tıpta ayıp olmaz. Ne demek yani? Tabii dudakta dudağa değer, her şey her şeye değebilir. Bu tıp. Bilmiyorsan öğren tıp.
Utanmadan bir de dalga geçiyor. Öldüreceğim seni be! Sakin ol. Komiserim, bu adamdan şikayetçiyim. Nişanlımı elimden aldı.
Sen bu adamdan niye şikayetçisin oğlum ya? Senin nişanlını zorla mı elinden almaya kalktı ha?
He.
İkisi de reşit insanlar.
Ne isterlerse yaparlar, sana ne?
Nuri Baba?
He?
Evladım asıl kabahatin büyüğü sende. Meskun mahalde ateşli silahla ateş etmişsin. Mahkemeye çıkarılacaksın. Götürün bunu.
Başla komiserim. Yürü yürü yürü.
Siz de dışarıda ifadenizi verin gidin hanımefendi.
Tamam.
Çok teşekkür ederim Nuri Baba. Kurtardın beni onların elinden. <laughs>
Ya hiç heveslenme. Ben seni sadece karakoldan kurtardım. Ama Gülbin'in elinden kurtarmaya hiç niyetim yok. Gülbin!
Efendim Nuri Baba?
Giriş kızım.
Yazıklar olsun sana Sinan. Utanmaz!
Komiserim!
Arlanmaz!
Yo, biz karı koca arasına girmeyiz. Vur kızım vur vur.